Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubumuz adına söz almış bulunuyor, hepinize saygılar sunuyorum. Sözlerime başlamadan önce altı Şubat tarihinde yaşanan on bir ilimizi etkileyen depremlerde ve sonrasında yaşanan artçılar sonucunda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, hastanelerde tedavisi devam eden vatandaşlarımıza acil şifalar ve milletimize başsağlığı diliyorum. Değerli milletvekilleri, deprem riski bulunan bölgelerde yapı stoklarının imar mevzuatına aykırı yapılması, yaşanacak olan can ve, can ve mal kaybını daha da yükseltmektedir. Ülkemizde bulunan fay hatları deprem riski açısından tehlike arz ettiği bilinmesine rağmen bu yapıların gerekli denetlemelere tabi tutulmaması ve imar barışlarıyla birlikte ruhsat verilmesi maalesef vatandaşlarımızın hayatlarını kaybetmesine neden olmuştur. Bu sebeple öncelik olarak deprem riski taşıyan bölgelerde başlamak üzere ülkemizde ne kadar yapı var ise depreme dayanıklılık açısından denetlenmeli, projeye aykırı olarak kolonları kesilen yapılar güçlendirilmeli, bu işlem gerçekleşmiyorsa yıkılmalıdır. Yer bilimcileri, yer bilimiyle ilgilenen uzmanların sözlerine de dikkate alınmalıdır. Değerli milletvekilleri, yaşanan deprem felaketi sonrası Osmaniye, İslahiye ve Nurdağı'nda incelemelerde bulundum. Deprem bölgesine doğrudan yola çıktığımda neler göreceğimi tahmin etmeye çalışıyordum. Gördüklerimin düşündüklerim ile kıyas edilecek bir durumda olmadığını fark ettim. Gerekli müdahalelerin yapılmamasına ne kadar geç kalındığını da anladım. Kurumlar arasındaki iletişim eksikliği, ekipman yetersizliği, korku psikolojisi sebebiyle yanlış ve geç alınmış kararlar çerçevesinde günden güne kaybolan hayatlar bize tek adam rejimi modelinin ne kadar pahalı olduğunu, hatalı olduğunu ağır bir şekilde göstermiştir. Değerli milletvekilleri, vergi indirimi alt gelir gruplarını destekleyecek şekilde bazı dolaylı vergilerin oranları üzerinden indirim uygulanarak yapılması daha adil bir vergi sistemi oluşturacaktır. Bu şekilde düzenlenen yapılandırma uygulamaları toplumumuzda zamanında borçlarını, vergilerini, daha doğrusu yükümlülüklerini bilip yerine getiren vatandaşlarımızın cezalandırıyor algısı oluşturmaktadır. Ödeme gücü olmasına rağmen ödeyeme, ödememeyi alışkanlık haline getiren vatandaşlarımız ise adeta ödüllendirilmektedir. Değerli milletvekilleri, ülkemizde vatandaşımızın ülkemizde vatandaşımızın geçimi ortada. Vatandaşın geliriyle genel harcamaları arasındaki makas her geçen gün artmaktadır.
Alım gücü o kadar azaldı ki vatandaşımızın temel gıda ürünlerine ulaşımı gün geçtikçe zorlaşmakta. Ülkemizin tedavüldeki en büyük kağıt parası olan iki yüz lira günlük temel gıda alımında maalesef hiçbir işi, hiçbir şey ifade etmiyor. Vatandaşımız eskiden maaşıyla evinin kirasını, faturalarını ödeyebilirken bugün maaş, maaşlar ev kiralarının altında ezilmektedir. Değerli milletvekilleri, gençler ülkemizin yarın, yarınlarımızın teminatı olarak gördüğümüz en değerli hazinelerimizdir. Fakat ülkemizin gençleri kendilerini yarınların hazinesi olarak değil, her geçen gün ailelerine bir yük olarak görüyorlar. on altı yirmi beş yaş arasında olan gençlerimiz hayatlarının en güzel dönemlerinde hayatın bütün zorluklarını yaşamak zorunda kalıyor. Gençlerimiz alanlarında ne kadar başarılı olurlarsa olsunlar, başarının önemli olmadığını bu yaşlarda öğrenmeye çalışıyorlar. Mükafatlar, mülakatlar, torpilin ne olduğunu onlar daha iyi öğreniyorlar ve yaşıyorlar. Yaptıkları, başardıkları hiçbir işte takdir görmüyorlar. Fikirleri, düşünceleri veya konuşmaları saygı görmüyor. Bazen ötekileştiriliyor, ötekileştiriliyorlar, bazen dışlanıyorlar. Bu sebeple ülkemizde yaşamaktan ziyade saygı görecekleri, fikirlerine değer veren, maalesef daha da önemlisi ekonomik anlamda bağımsızlıklarını yaşayacakları başka topraklara göç etmek istiyorlar. Gençlerimize diyoruz ki merak etmeyin, sizleri dinleyen, sizleri anlayan, fikirlerinize önem veren, ayrıştırmayan, görme,
Buyurunuz efendim.
görmezden gelmeyen, sorunlarınızı bildiği kadar sorunlarınızı bildiği kadar çözümleri için de somut adımlar atacak olan kadromuzla birlikte az kaldı geliyoruz. Ülkemizin bütün vatandaşlarına sesleniyoruz. on dört Mayıs'ta bunlara öyle bir çakalım ki diyen kutuplaştırıcı ve saldırgan zihniyet gidecek, birleştirici, barışçıl ve liyakat esaslı ortak ortam tekrar tesis edecektir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.